Arkadaşlar herkese merhaba. En çok gelen sorulardan biri yeni 3008, yeni 5008, işte yeni 208, 2008 bu araçları nasıl boşa alabiliriz? Bu işlemi nasıl yapıyoruz? Sizlere onu çok kısa anlatacağım. Çok telefonla da yani çok ciddi sorular alıyoruz. Yani bir türlü alamadıklarını söylüyorlar. Esnaf arkadaşlarımızdan da arayan oluyor. Başka servislerden de arayan oluyor. Veya siz aracınızı boşalmak istiyorsunuz, alamıyorsunuz. Çekiciye yükleyeceksiniz, yükleyemiyorsunuz. Hemen size kısaca onu anlatacağım. Normal arabayı frene bastık. Düğmemize basarak çalıştırıyoruz. Şu anda arabamız çalıştı veya bazılarında kontakta zaten onu biliyorsunuz. Şimdi yapmamız gereken normal frene basıyoruz. Aracımızı yan düğmeye basarak N'ye aldık. Bakın N'ye geçti. Şimdi ayağımı frenden çekiyorum. Arabayı normal stop edeceğiz. Stop ettiğimiz an tekrardan aynı düğmeye basarak kontağı aktif edeceğiz. Yalnız frene sakın basmayın. Frene basarsanız araba çalışır. Şu an hiç frene falan basmıyorum. Arabayı normal stop ettim. Hemen bir kontağı tekrardan açıyorum. Şu anda kontak açık. Elimizle öne, yani joystick'i öne ve geriye alıyoruz. Yan düğmeye basılı bir şekilde. Gördüğünüz gibi şu an vites boşta. Ben şimdi kontağı kapatsam da vites boşta. Tabi kontak açıkken el frenimizle frene basarak el frenimizle indiriyoruz. Şu an araç tamamen boşta. Hiç frene hiç basmıyoruz. Normal kontağımızı kapattık. Şu an aracımız boşta arkadaşlar. Bakın kapıyı açtığım an zaten bize uyarı verecek. Yani aracı dayanmanız gerekir. Bir şey olur. Bu şekilde aklınızda olsun diye paylaşıyorum. Bazı modellerde yani anahtarsız çalıştırma özelliği olmayan normal kontak anahtarlı olanlarda da aynı şekilde yapabilirsiniz. İlk çıkan serilerinde sadece normal açıyorsunuz. Onda da direkt N'ye bu şekilde alıp stop edebiliyorsunuz. Onda hiç geçmiyor. Joystickli modellerde olması gereken usul bu şekildedir. Bilginiz olsun. Herkese hayırlı günler diliyorum.